Tek bacakla squat nasıl yapılır? Hareketimizin ismi Pistol Squat. Önce tüm vücudu, sonra ayak bileklerimizi özellikle esnetmek için antrenman yapalım. Tek ayak ile denge çalışması yapın. Kalf kaslarınızı hissetmeye ve kullanmaya çalışın. Kalf kaslarımızı geliştirelim. Antrenmanları ağırlık kullanarak da yapabiliriz. Squat ve jump squat yaparak belirli bir seviyeye gelin. Negatif yönlü çalışmayla devam edelim. Tek bacak ile bu hareketi yapalım. Uygun bir yerde bu şekilde çalışın. İlk başta yere basabilirsiniz. Destekli pistol squat yapın. Tebrikler, artık pistol squat için hazırsınız. Kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve sorularınızı yorumlar bölümünde sorabilirsiniz.